Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar'la savaş topu oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen biraz hızlı oynayacağım. Ses çıkabilir. Şöyle yapacağız. Evde kim var? Hop gol attık arkadaşlar. Tomar yedi. Ana ben bu adama rast gelmiştim. Öldü öldü. Tamam. Gel gel yanıma gel. At bana topu. Topu at. Neyse tamam, önünü açacağım. Tuşo ne yapıyor lan bu? Helal lan Alan. Alan gol at. Helal. Elin burada. Elin kaldı. Klavye sesi gelirse kusura bakmayınız. Yapacak bir şey yok. Aa şey geldi. Şunu çıkarmaya çalıştım, çıkaramadım. Bu oyun da bizde galiba. Şimdi erken konuşmayayım da. Hop o öldü. Hadi Alan. Alan at. Alan pas at. Alan pas. Pas atsana Alan. Alan pas atmadı. Alan sen ne yapıyorsun hacı? Öldüm. Evet. Şu an hızlı hızlı hadi oğlum, hızlı hızlı oynayalım. Seri. Tamam, at gol at gol at top at gol at. Ha. O bizden değilmiş lan. Tamam attık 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 attık. Amına. Helal lan helal. Çok iyi. O öldü. Bu da öldü. Şunu da öldüreyim. Tamam at gol at gol at gol at. Hepsini temizledim. Helal. Budur budur budur. Çok iyi. Tamam. Bir daha tekrar oyna. Seri seri bak, seri seri maç atacağız. Tamam Nita var. Jesse var karşıda. Tamam iyi şu an. Şu an iyi. Şu an iyi. Topu al. Helal. Koşun geliyorum arkanızdan. Ulti doluyor benim. Ultim doluyor. Sen öl helal. Tomar yedi. Oğlum yine bu adam geldi ya. Bu adam. Tamam öldü o. Koş koş gel. Topu at. Topu at topu. Gel. Tamam sakin. Yürü yürü yürü. Tamam arkandan geliyorum. Çok iyi. Grey Pop. Bak bu takım iyi. Bu takım iyi. Bir daha.
Oğlum çok iyi taşıdı topu. Ben biraz can toparlayayım. Ah be. Tamam, sıkıntı yok. Do. Oh. Şu an çok ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Yürü yürü yürü. Tamam öldürdüm. Gol at gol. As be. Oğlum niye gol atmıyorsun? Tamam topu aldım, topu aldım. Şöyle. Ölüyorum lan. Kardeş öl. Ben de öl. Topu al. Topu alsana oğlum, şuraya gel ya. Adamları öldürüyorum. Öldü, öldü. Abi bak kafayı yiyeceğim şimdi. Ya am bak yumruklarım bak her yere bak. Ya abi kafayı yiyeceğim. Tamam sıkıntı yok. Ya senin ha gerizekalı yumruklayacağım şimdi Max. Öldü öldü öldü. Bu da öldü. Tamam aldım topu. Kim o? Hoş geldin ve gol. Gol. Ne oldu, niye geldin? O ne? Sürpriz mi? Sürprize bayılırım. Dur şu golü atayım. Atamadım, dur dur dur. Dur atıyorum. Attım he. Neredesin? Oo, sen mi yaptın onu? Ne o? Adamlar A F K. Rıza baba. Hop öldürdüm. Gelsene oğlum, gol at. Lan gol at lan. Lan gol at. Tövbe tövbe. Ya oğlum şunu reportlayın ya. Ya abi bak şu an iki sıfırdık ya.
Oğlum vur şunu. Heh.
So awesome.
Tamam. Oğlum bak topu sen alma, buraya gel. Ver bana. Tamam. Berra altmış bir altmış bir.
This is so lame.
At tamam, at at topu. Gol at. Güzel, tamam. Oxybek. Kapıyı kapat dedik ya lan. Arkadaşlar zevk alıyor musunuz? Alıyorsanız yorumlara yazın. Zevk alıyorum yazın. Tamam, ultim geldi de gol yiyeceğiz.
I could do this if I wanted to.
Oğlum siz hayırdır lan? Ya topu alın şu adamdan.
This is so lame.
Tamam, at topu. Onu öldürdüm ben. Tamam, at topu bana. Çok yanlış yaptım ya. Ah dişim. Hayır, öldüm. Gol de yedik. Çok iyi.
This is so lame.
Lan gol atıyor. Gol attı. Yapacak bir şey yok ya, özür dilerim.
This is so lame.
Oğlum o nasıl ölmüyor ya?
You can't make me. Leave me alone.
Hadi oğlum topu al.
Can't believe I have to do this.
Rosetman gelmiş. Oo.
He wanna win this game.
Oh, şu an çok değişik.
Tamam helal. Topa. At pası, at pası. Pası atar mısın artık? Çocuğum. Gol! Rozetman. Tamam. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Edgar'la oynamaya çalıştım. Bakalım kaç kupa kazandık. yirmi dokuz kupa. Güzel. Videodan önce altmış üç kupa kazanmıştım. Bir elden birkaç el atmıştım. Neyse. Hadi öpüyorum. Ee, beğenin videoyu. Hadi.